Büyük markalar karşılarında freelance görmek istemiyorlar. Gerçek bir oturaklı marka, ajans ya da işte bir danışmanlık şirketi görmek istiyorlar. Bu yüzden freelance'lerde şu olabilir. Küçük küçük işler yapabilirsin. Google yönetimi, optimizasyonu, Google, Facebook, Twitter, TikTok, programatik ya da Tag Manager, Firebase kurulumu ama bu işin devamlılığı yok. Hep küçük küçük işler yaparsın ya da büyüyüp şirket olman lazım.
Hani genel yorum doğru. Aslında buradaki turnover düşürmek herkes için sağlıklı. Çünkü markalar sürekli anlatmak durumunda kalmıyor. Orada bir verimlilik kazanmış oluyorlar. Çünkü kendi ekiplerindenmiş gibi çalışabildikleri takımlarla beraber gidiyorlar. Ajans tarafına baktığın zaman o da yeni ekibi tekrardan eğitmek durumunda kalmıyor. Haliyle herkesin takımını mutlu edebilmesi aslında o toplam verimliliği arttırıyor.
Bu arada bu söylediğin çok büyük bir maddi kayıp. Çünkü yani marka çalışanını bir daha eğittiğinde ajansı ya da kendi çalışanı olsun. Yani turnover iki tarafta da olabilir. Sen mesela Anneler Günü'nde bir siteye reklam verdin ve o sitenin verimli olmadığını biliyorsun. Çalışan bir yılda gitti ya da 6 ayda gitti. Yeni gelen tekrar Anneler Günü'nde aynı yere reklam vermek istediğinde ben bu arada şey örneklerini de gördüm. Biz danışman olarak şirketin içindeyiz. Hem markanın çalışanı değişmiş hem ajansın çalışanı değişmiş. En eski know-how bizim şirkette. Diyoruz ki eski dataları açın ve şu kaynağa bakın. İşte bu Campaign Manager olabilir ya da Excel dosyaları. Bu site ya da burası işinize yaramamıştı. Bunu bir daha değerlendirin diyoruz. Know-how gittiğinde işe yaramayan siteye sen bir kere daha reklam verirsen ya da tam tersi işe yarayan sitelere reklam vermezsen bu sana maddi kayıp da oluyor. O yüzden aslında çalışanını bir şekilde tutman gerekli.
Şunu sorayım. Biraz da çalışan tarafına geleyim. Şimdi buradaki maaşlara baktığımız zaman işin nabzı İstanbul'da dönüyor.
Hı hı.
Büyük ajanslar, büyük markalar İstanbul'da ve pandemiden sonra ofislere geçiş de çok hızlı oldu. Şimdi ama ben bu maaşlarla çok fazla İstanbul'da yaşayabilirim gibi de değil tek başıma. Yani ben bugün 33 bin lira alıp işime yakın bir yerde oturamıyorum. Aslında bu problem Türkiye'de İstanbul'a özel bir problem de değil. New York'ta da var, San Francisco'da da var, Londra'da da var. Ama oradaki fark, Londra'da bir saat uzaklıkta oturduğunu düşün ya da San Francisco'da trenine binip gidip bir saatte varıyorsun. İstanbul'da göbekte olsan bile zaten bir saat sürüyor. Haliyle Pendik Beylikdüzü'ne gittiğin zaman kira avantajı olmadığı gibi yani inanılmaz bir lokasyon problemi de var. Haliyle buradaki kişi bu maaşla ne yapsın?
Bu herkesin sorunu. Yani bankacılığın da kendi sorunu, finans sektörünün, sağlık sektörünün de sorunu. Ama ben şu soruya şöyle cevap vereyim. Türkiye'de çok büyük şirketler farklı şehirlerde kurulsa da İzmirli, Eskişehirli, Antep'li çok büyük şirketler var. Bu şirketler de genel müdürlüklerini İstanbul'a taşıyorlar. İstanbul'daki ajanslarla çalışıyorlar. Biz bu işi bu arada farklı şehirlerde yapmayı da denedik. Sen biliyorsun ben 3 ay karavanda yaşıyorum. İnternet hızım 100'den 2'ye düşüyor. 2 megabitle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Tabii ki Analytics bile açılmıyor. O zaman da işin kalbi gerçekten İstanbul'da atıyor.
Sorunun cevabına gelince dediğin kişilerden biriyim. Sarıyer'de oturuyorum. Levent'e gitmem 1 saat. Dönmem de 1 saat. Yani günde 2 saatim gidiyor. Geri dönersek çalışanlar ne yapsın? Hani Pendik'te çalışıyor ya da Pendik'te oturuyor, Levent'te çalışıyor. Bu maaşlarla İstanbul'da yaşamak çok zor. Hani buna şöyle bir çare bulun diyemiyorum. Remote çalışmak ve benzer konulardan bahsedebilirim ama o da dediğim gibi bir yere kadar. O işin içine verimlilik girer, ekiple bağ kuramamak gider. Ekiple bağ kuramamak da turnover'ın en büyük sorunlarından biri. İstersen onu da ayrıca konuşuruz vaktimiz kalırsa.
Hı hı.
O yüzden maalesef bu iş İstanbul'da ve İstanbul'da bir şekilde yaşamak gerekiyor. Bizim derslerimizde şeyi söylüyorum, şu girişte 24.000 lira maaş alıyor. Ondan sonra bütün maaş zaten kiraya gidiyor veya İstanbul'daki geri kalan giderlere gidiyor. Ulaşım, elektrik, su, doğalgaz. O zaman da yeni başlayanlar genellikle 2-3 kişi bir araya gelip bir community hayatı yaşıyorlar, komün hayatı yaşıyorlar ya da bir akrabalarının yanında kalarak en azından 1-2 yıl idare ediyorlar. Sonra kendileri eve çıkıyorlar. Senin de çalışanların arasında var. Farklı şehirlere gitmelerine izin veriyorsun. Yeter ki zaten sen işi biliyorsun, şeyi biliyorsun, bizim kültürümüzü biliyorsun. Git o şehirden çalış diyebiliyorsun. Keşke böyle şirketler artsa ama dediğim gibi burada da bağ kurmak zorlaşıyor.
O zaman birazcık daha bu gerçekleri de bilerek bir beklenti içine girmek de faydalı.
Hı hı.
Çünkü şeyi çok görüyorum. Yeni mezun oldum, okurken kimse benim böyle bir hayat yaşayacağımı söylemiyor. Çünkü ben okuduktan sonra beklentim kendi evime çıkacağım.
Hı hı.
Aile evine dönünce zaten büyük bir yıkım. Zaten üniversitede bambaşka ortama geçmişim. Hiç istemediğim bir durum. Aile evinden çıkmak için başka çözüm bulmam gerekiyor. Ve ben bu çözümü ya biraz daha dişimi sıkayım, zaten maaşım artacak diye beklersem o bende bir hayal kırıklığına sebep oluyor. Yani mutlaka belli bir vakit alacak bu periyot. Bir zaman dilimi var. Bu zaman diliminde benim bir çözüm üretmem gerekiyor. Ya sevdiğim arkadaşlarla bir araya gelmek ya işte başka İstanbul dışında eğer çalışma ortamı sağlayabiliyorsak bunları değerlendirmek. Ya şey birazcık bana anlamsız geliyor. Olduğum yerde durup mutsuz olmak. Çünkü olduğum yerde dur ya tablo bu.
Hı hı.
Hani şey değil. Hani bunu böyle çok mucizeler yaratarak değiştiremeyeceğiz.